Hiçbir şeyinden memnun <laughs> değiliz. Şu sokaklara bir bakın. Bir de diğer belediyelerin sokaklarına bakın. Hiçbir çalışma yapmıyorlar bence.
Peki Hamza Dağ mı Cemil Tugay mı?
Hamza Dağ. Ben bundan önce hep CHP'ye vermiştim ama bu seçimde Hamza Dağ vereceğim.
AK Parti belediyelerine bakıyoruz, hepsi çok güzel çalışıyor. CHP belediyelerine bakıyoruz, hiçbir doğru düzgün bir şey yaptığı yok. O yüzden bence artık bir değişmeleri, düzelmeleri lazım.
Hamza Dağ mı Cemil Tugay mı? Neden Hamza Bey?
Hizmet gelmesi gerekiyor.
Dünyada kişi başına düşen yeşil alan 15 metrekaredir. İzmir'de 5 metrekare.
Nesinden memnun değilsiniz?
Yollarından, otobüs duraklarından hiçbir şeyden memnun değiliz.
Biz hep CHP'den giderdik ama bu sefer ben Hamza Dağ diyorum.
İzmir gerçekten bir köy gibi yönetiliyor CHP belediyesi tarafından.
41 senedir CHP üyesi olan ben oy kullanmaya gitmeyeceğim. Ben CHP oy vermeyeceğim. Benle beraber de 67 tane akrabam oy vermeyecek.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Kesinlikle hayır.
Nelerinden memnun değilsiniz?
Yani memnun olacak bir şey yok. Her şey falso.
Eksik olan şeyler sizce ne?
Altyapımız yok. Büyükşehir'in altyapısı, imar planı yok, trafik yok. Yani her şey yok yok.
Hiçbir hizmet görmüyoruz. Zaten bu zamana kadar hep CHP'den aday koydular ve kim olursa seçildi.
Hamza Dağ mı Cemil Tugay mı?
Hamza Dağ.
Neden Hamza Bey?
Hizmet gelmesi gerekiyor. Cemil Tugay'ın zaten Karşıyaka'da mimlenmiş bir şeyi var yani. İşçilerin maaşlarını 3 taksitle ödedi. Böyle bir Karşıyaka Belediyesi'ni yönetemeyen bir adama Büyükşehir Belediyesi teslim edilmez.
İzmirli olarak İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden istekleriniz neler?
Ulaşım. Ulaşımdan şikayetçiyiz kesinlikle. Çevre görünümümüz hala köy kent.
Ben CHP'liyim zaten. Daha evvel bir CHP başkanıydım. Bıraktım.
Ya bu olay CHP değil yani bu olay parti seçimi değil, bu olay hizmet seçimi.
olmasın.
Hizmet edecek bir birisine ihtiyacımız var.
Aynen.
Vallahi bizim emeklilere bir kafe açsın, bir şey yapsın. Fuarda çok yer var ya, bir kafe açsın. Gitsin emekliler oraya otursun. Sermayesi de çay mı içecek, kahve mi içecek?
Bir şey yapmadılar yani fuarı bomboş bıraktılar bir park olarak.
Yani Görülür, gözle görülür bir şey yapmaları lazım. Tamam, yerin altına yapsınlar. Öyle diyorlar hep zaten. Yerin altına yaptık, üstüne yaptık. Ama gözle görülür bir şey yapmaları lazım.
Cemil Bey mi adayınız?
Herhalde onu açacağız ya biz.
Hiç çalışmıyorlar. Denizler çok kötü kokuyor. Ondan sonra her tarafta çöp var. Bizim evin önündeki çöp kutusu böyle taşıyor, doluyor. Aradan bir saat geçiyor, öyle alıyorlar.
Nerede yaşıyorsun?
Karataş'ta. Hem bir de merkezi bir yer yani, öyle insanlar da çok geliyor geçiyor. Bir de belediye otobüsleri çok pahalı. Biraz indirim gelmesi lazım. AK Parti belediyelerine bakıyoruz, hepsi çok güzel çalışıyor. CHP belediyelerine bakıyoruz, hiçbir doğru düzgün bir şey yaptığı yok. O yüzden bence artık bir değişmeleri, düzelmeleri lazım.
Hiçbir şeyinden memnun <laughs> değiliz. Neden? Çünkü şu sokaklara bir bakın. Bir de diğer belediyelerin sokaklarına bakın. Hiçbir çalışma yapmıyorlar bence.
Peki Hamza Dağ mı Cemil Tugay mı?
Hamza Dağ.
Neden Hamza Bey?
Ben bundan önce hep CHP'ye vermiştim ama bu seçimde Hamza Dağ vereceğim. Çünkü bence onun bu seçimdeki yapacağı işler daha iyi gibi geliyor bana. Ve bir de bir değişiklik olsun istiyorum. Neden olmasın?
Değiliz.
Nesinden memnun değilsiniz?
Sokaklarından, yaşamından, ağaçlarından, hayatından, sunulan hizmetlerden. Dünyada kişi başına düşen yeşil alan 15 metrekaredir. İzmir'de 5 metrekare. Bunun yıllardır mücadelesini veriyoruz. Hiç kimse ilgilenmiyor. Son bir husus söylüyorum. Ben 5 gündür Büyükşehir Belediyesi'ni arıyorum.
Seçim çalışmaları nedeniyle sokaklara bırakılmış siyasi parti afişleri var. Bunlar tabii dikkat etmiyorlar. Siyasi parti afişleri çelik tellerle ağaçlara bağlanmış durumda. 2 yıllık, 3 yıllık ağaçlar. Rüzgar estikçe ağaçları kesiyor. Büyükşehir'e söylememe rağmen, park ve bahçelere söylememe rağmen, İzmir İletişim Merkezi HİM'e söylememe rağmen hiç kimse ilgilenmiyor. Siyasi partiler kanunu gereğince insanların reklam panoları hariç hiçbir yere seçim çalışmalarıyla ilgili bir şey bırakılamaz, edilemez. Ağaçlar bu şekilde bağlanamaz. O nedenle İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne memnun değilim. 35 yıldır İzmir'de yaşıyorum. İzmir'e vaat edilenlerin ne olup ne bittiğini daha çok görebiliyorum. Bu anlamda modern bir kent yaratmak anlamında bağımsız, hür bir iradenin kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Ama siyasi partilerde aday belirleme sürecinin hiç de objektif, sağduyulu, ön seçimle halkın istediği değil de yukarıdan bir dayatma olduğunu gördüğüm için ikisi için de halkın teveccühü değil, yukarıda partilerin dayattığı adaylar olarak görüyorum. O nedenle bu seçimde oy kullanmayı düşünmüyorum.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Ben şahsen memnunum.
İzmir yönetiminden memnun musunuz? Yani İzmir'in layıkıyla yönetildiğinden emin misiniz?
Vallahi onda pek değilim. Neden değilim? Etrafı, belediye reisinin etrafındakileri bir silkelese onların yüzünden böyle iyi bir intiba bırakmıyor.
Hamza Dağ mı Cemil Tugay mı?
Ben İzmirliyim. Gerisini sen düşün.
Cemil Tugay cesur değil yani. Kendi başına karar verecek kişi değil yani.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Değilim.
Nesinden memnun değilsiniz?
Yollarından, otobüs duraklarından hiçbir şeyinden memnun değilim.
Balçova'ya metro açıyorlar ama metro tam bitmeden açıyorlar ve bu çok rahatsız edici bir şey insanlar olarak. Yani bizim oturacak yerimiz dahi olmamasına rağmen sadece insanların diline düşmemek için metroyu açıyorlar. Ve bu çok yanlış bir davranış olmakla beraber üstüne daha kötü şeyler oluyor. İzbanların veya otobüslerin kirliliğinden tutun veya tramvaylardaki hareket, hal hareket. İnsanlar da çok kötü olmaya başladı bu aralar. İnsanlar zaten bunu yapan şeyler. O yüzden yani genel olarak ben biraz rahatsızım bu konudan. Üstelik artık şoförlerin veya diğerlerin takati ve tamiri kalmadığı için herhangi bir sorun yaratıyor bize. Yani sorun olduktan sonra da çok sıkıntıya dönüyor bu olay. Yani bundan çok rahatsızım. Bunun olmamasını istiyorum.
Senin adayın Cemil Tugay mı Hamza Dağ mı?
Hamza Dağ.
Neden Hamza Bey?
Ben onun biraz daha iyi olduğunu düşünüyorum bu konularda yani.
Böyle yeşil alanlık, ne bileyim gezilecek yerler, tarihi yerler açılsa daha iyi olur. Hani ne bileyim yolları düzeltseler, ilk önce bir yolları düzeltseler yollar daha iyi olacak. Hem trafik sorunu da ortadan çekilmiş olacak, daha güzel olur.
Peki adayın Hamza Dağ mı Cemil Tugay mı?
CHP hangisini abla?
Cemil Bey mi diyorsunuz?
Evet.
Açık açık şöyle söyleyeyim, hizmet yok ki. Arabayla geldiğimiz zaman hani çoğu kısımda trafikten memnun değiliz. Daha çok yolları falan memnun değiliz.
Peki adayınız kim? Hamza Dağ mı Cemil Tugay mı?
Biz hep CHP'den giderdik ama bu sefer ben Hamza Dağ diyorum.
Neden Hamza Bey'i tercih ediyorsunuz bu seçimde? Ya da ilk defa neden AK Parti adayı olaraktan Hamza Bey.
Hani bir çözüm yolu görmedik açıkçası. Şimdi bir de onları deneyelim.
Belediyecilik iyi değil bence. Öyle düşünüyorum.
Nasıl yönetilmeli sizce?
Kaldırımlar falan her yer kırık.
Fena değil. Çok iyi diyemem, çok kötü de diyemem.
Neler eksik sizce? Neler olsaydı daha çok tatmin olurdunuz?
Yani ben şimdi Karşıyaka'da oturuyorum. Karşıyaka'da biraz özellikle kirlilik fazla. Yani çöpler falan bazen yığın oluyor. Zamanında toplanmıyor. Görüntü kötü, koku oluyor falan. Bir de ara sıra Körfez'den de maalesef kötü kokular geliyor.
Peki adayınız Cemil Tugay mı, Hamza Dağ mı?
Yani Cemil Tugay'a karşıyım. Yani Karşıyaka'dan dolayı karşıyım. Şu an kararsızım yani. Henüz karar vermedim.
İzmir Belediyesi'nden memnun değilim çünkü burada bir rekabet olmadığı için. Dolayısıyla gerekli olan çalışmaları maalesef yapmıyorlar. Burada da bir klan oluşmuş belediyede. O klan dahilinde işte çalışmayacak adaylar belki seçiliyor, getiriliyor. Zaten bir kutuplaşma var, bir zıtlaşma var. İşte onlar olmasın, bunlar olsun gibi. İki taraf da bunu yaptı. Uzun süredir bir Hacivat Karagöz oyununa çevirdiler ülkeyi maalesef. Ama ben tercihimi farklı bir yerden kullanacağım. İzmir gerçekten bir köy gibi yönetiliyor CHP belediyesi tarafından. Mesela işte Ankara çalışıyor, görüyoruz. Eskişehir'de hocamız ne güzel şeyler yaptı. Ama İzmir'de maalesef işte şu ara sokaklara girdiğinizde ara sokaklar pislik içerisinde. Ya daha kaldırım yapamıyorlar. Şurada tren istasyonu garın orada acayip bir trafik sıkışıklığı var. Ya yıllardır sen burada belediye yönetiyorsun. Fakat orada bir batçık yapamıyorsun. Ya bir batçıkın yapılması nedir arkadaş? Bir senelik mevzudur yani. Batçık yapamayan bir belediyecilikten bahsediyoruz. İşte sular taşıyor, Alsancak göl içinde kalıyor filan. Artık bu düzenin bir yerde bu işte ikili yok AK Parti, CHP filan artık onların yıkılması lazım.
Ben Çiğli'de oturuyorum ama Çiğli Belediyesi olarak soracak olursanız kesinlikle memnun değilim. Orada gerçekten hizmet yok ve şöyle bir de belediyenin bütçesi çok berbat bir şekilde heba ediliyor, harcanıyor. Yani bir yol yapılıyor, sokak kazılıyor, herhangi bir altyapı çalışması yapılıyor. Herhangi bir nedenle veya oraya bir etkinlik olacak, orayı tekrar asfalt yapıyorlar. O etkinlik için sadece. Ama bir hafta sonra tekrar orayı kazıyorlar. Böyle bir de şeyi var. Hani sorumsuzlukları var.
Biz zaten Tunç Soyer'den mutlu değildik, memnun değildik. Karşıyaka Belediyesi'nde yaptıklarından mutlu değiliz. Bu yüzdendir ki 41 senedir CHP üyesi olan ben oy kullanmaya gitmeyeceğim.
Neden? Neden küstünüz?
Özgür Özel o meclis başkanlığı yaptığın dönemdeki konuşmalarının çeyreğini şu anda yapıyor olsaydı oylar katlanmıştı. Neden? Demek ki o da bir gece akşamdan kendini hazırlıyormuş. Genel başkanlığa layık değil. Ben inanmıyorum. İnanmıyorum, güvenmiyorum. Ben CHP oy vermeyeceğim. Benle beraber de 67 tane akrabam oy vermeyecek.